Mutlaka hukuk kuralları içerisinde e, sorulmalıdır.
Rusya'da devlet başkanlarına ömür boyu dokunulmazlık veren yasa tasarısı meclise sunuldu. Onay çıkması halinde Putin'in dokunulmaz olacağı belirtildi.
Rusya'da eski devlet başkanlarına ömür boyu dokunulmazlık verebilecek yasa tasarısı parlamentoya sunuldu. Haberin yayılması spekülasyonlara neden oldu.
Управлять страной. Только в этом случае можно будет создать
Tasarının görevi bırakacağı iddia edilen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i herhangi bir kovuşturmaya karşı koruyacağı belirtildi. Putin hakkında hasta olduğu iddiaları atılmıştı. Hastalık iddialarından sonra görevinden ayrılacağı söylenmişti. Putin'in sözcüsü Dimitri Peskov, devlet başkanının sağlıklı olduğunu belirtti, istifa etmeyi planlamadığını belirtti.
возможность прямых контактов между
Tasarının parlamentodan geçmesinin beklendiği aktarıldı. Parlamentonun ardından Putin'in imzalaması gerektiğinin altı çizildi. Yasa sayesinde Putin'in ömür boyu dokunulmaz olacağı belirtildi.
Torba yasada yer alan esnek çalışma modeline kıdem tazminatı tırpanlanıyor gerekçesiyle sendikalar tepki göstermişti. İşte o düzenlemeye Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da fren geldi. Erdoğan'ın talimatıyla AK Partili kurmaylar düzenlemeyi yeniden masaya yatırma kararı aldı.
Bu köleleştirme paketi geri çekilmez ise neler yapabileceğimizi herkese göstereceğiz.
İşçi sendikaları meclise gönderilen torba yasada yer alan esnek çalışma düzenlemesine böyle tepki göstermişti. Tepkileri dikkate alan AK Parti konuyu yeniden değerlendirecek. AK Parti'nin hazırladığı torba yasada esnek çalışmanın kapsamını genişleten bir düzenleme de bulunuyor. yirmi beş yaş altı gençlerle elli yaş üstü kişiler için belirli süreli iş sözleşmesi yapmanın önü açılıyor. Teklife göre bu tür iş sözleşmelerinin süresi en fazla iki yıl uzatılabilecek. Ancak hem muhalefet hem de sendikalar düzenlemeye tepkili. Sendikalar çalışan gerekçesiyle düzenlemeye itiraz ediyor.
Sizin derdiniz gerçekten salgın koşullarında istihdamı artırmak mı? O zaman gelin enerjinizi kayıt dışı çalışmayı ortadan kaldırmak için harcayın.
Hem parti yönetimine hem de AK Partili vekillere esnek çalışmanın torba yasadan çıkarılması yönünde talepler geldi. Düzenleme için AK Parti M Y K toplantısında son bir değerlendirme daha yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararına göre adım atılacak. Ya ilgili madde paketten çıkarılacak ya da taraflarla yapılacak görüşmeler sonunda yeni bir formül bulunacak. AK Parti kaynakları çalışanları hak kaybına uğratacak bir düzenleme olmayacak değerlendirmesinde bulundu.
Esnek çalışma modeliyle ilgili tartışmalar daha önce de gündeme gelmişti. O dönemde de sendikalar kıdem ve ihbar tazminatı hakkının tırpan